Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Önce kan vereceğiz. Sonra beraber vereceğiz. Hadi bakalım. Merhabalar. Kolay gelsin. Ben de şimdi size katılacağım. Ben de kan vereceğim. Öyle mi? Tarsus musunuz?
Yok, Mersin'de de orada kanım bağış Evet, o zaman tanıştık.
Ha, vermiştim.
Fotoğrafımız da var.
Yarenlik alanı.
Yarenlik alanda. Fotoğrafımız da var hatta.
Öyle mi? Daha önce kan bağışı yapmıştım onu.
2014 yılı olması lazım.
Olabilir.
Fotoğrafımız var.
Milletvekili.
Aldım. Sıkı bir şekilde.
Şu anda kan veriyorum. Herkesi buraya bekliyorum. Taş binanın yanında müzik eşliğinde kan bağışına bütün vatandaşlarımızı bekliyorum. Paylaşmak kanımızda var. Çok zengin bir cümle, çok zengin bir kavram. Çok olağanüstü şartlardan geçiyor dünya. Ülkemiz de doğal olarak dünyanın bir parçası ve bu olumsuzluklardan etkileniyor. Bugün eşimle beraber çok güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Çok kutsal bir iş yaptığımızı, hayırlı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Kan bağışında bulunduk. Sizin de söylediğiniz gibi hem Şifa bulmak için kan arayışı içerisinde olan ya da kök hücre arayışı içerisinde bir donör bulma beklentisi, umudu içerisinde olan hastalarımız için bir umut olabilir miyiz? Bunun için Türk Kızılay'ımıza kan bağışında bulunduk. Burada Mersin Büyükşehir Belediyesi taş binası civarında kurulan bu standlarda vatandaşlarımızı Türk Kızılay'ına kan bağışına bekliyoruz. Mersin'de 19 sağlık çalışanı pandemi sürecinde pandemiden dolayı vefat etti. Umut ediyorum bu olumsuz dönem bir an önce geçsin. Hayat normalleşsin, dünya normalleşsin. Daha sağlıklı, daha mutlu bir toplum haline gelelim.
Daha meşhur Atatürk'ümüz. Şimdi Kızılay'ın başarı dünyanın markası haline geldi. Bu pandemi sürecinde çok anlamlıydı. Tebrik ediyoruz hayrınızı, niyetinizi.
Kan ve kök hücre bağışı bir umut olmak için. Yani şifa bekleyen bir insanın belki derdine bir derman olmak için. Neticede biz de onların yerinde bekliyor olabiliriz. Kendimizi onların yerine koymak lazım, empati yapmak lazım.
Aslında hayır, kolay bir işlem. Çocuklar için olduğunu duyunca aslında katılmak istedim ben de. Verdik, kan bağışında bulunduk. İnşallah hani eşleşirse devamında arayacaklarmış zaten. Onlara yardımcı olacağız. Bir çocuğun hayatını kurtarmak belki kısmet olur. Onun için kan bağışında, kök hücre kan bağışında bulundum. İtfaiye Daire Başkanlığı olarak bütün arkadaşlarımız burada gördüğünüz gibi bir 30-40, 40-45 kişi herhalde hatta. Görevde oldukları için katılamayanlar da var ama burada görevin başında olanlar katıldı. Gelebilenler geldi. Kan vermek, hayat kurtarmak ne olacağını bilmiyoruz ama bir çocuğun hayatına dokunabiliriz belki. O yüzden kan vermek, herhangi bir hastalıkla alakalı bir sıkıntısı yoksa kan vermeye herkesi davet ediyoruz tabii ki.
Kök hücre bağışçısı olarak geldim buraya. Eğer herhangi birine bir faydam dokunabilirse çok mutlu olurum. Uyumlu çıkarsa daha sonraki aşamalarda da neler olacak beraber bakacağız. İlk defa kök hücre bağışında bulundum.
Kök hücre bağışının önemli olduğunu düşünüyorum. Başta Toprak ve kök hücre bekleyen tüm çocuklarımız ve tüm insanlarımız için. Bu kapsamda ben yararlı, faydalı olabilmek adına işte çadırımızda gelip Kızılay çadırımızda kan bağışında bulundum. Ve daha sonraki bu süreçte bu süreci takip edip eğer uygun olursa ben de bir kök hücre vermeyi düşünüyorum. Çocuklarımıza yardımcı olmaları, onların sıkıntılarına bir çare olmaları adına insanları buraya gelip kan vermeye davet ediyorum.